Aa, hoş geldiniz Murat Bey.
Merhaba.
Bizi yalnız bırakır mısın?
Tabii efendim.
İyi haber faslını geçelim.
İyi haber mi?
Babanın vakıf başkanı olması.
Başkan Hasret'i gösteriden çekmemi istiyor.
Kötü haber desene. Demek işin ucu hasrete kadar dayandı.
Hasrete dayandığı için değil, benim işime karışmasından, bu hakkı kendinde görmesinden. Sırf babam diye bunu görmezden mi geleceğim?
Yani bu tartışmayı hasret olmasa da yapardım diyorsun.
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Hasret diyorum.
Hı?
Araç olmaktan çıkıp amaç oldu galiba. Öyle bir şey diyorsun değil mi?
Bu konuşmayı çekemeyeceğim. Hele şu anda hiç.
Dur dur. Böyle mızmız çocuklar gibi misketimi alırım kaçarım diyorsan kızın araç değil amaç olduğuna inanacağım. Ama oturup konuşursan seni dinlemeye hazırım. Ve her zaman da yanındayım.
Pekala.
Peki, şöyle sakin kafayla düşünsek Hasret. Bu adam seni gerçekten çalıştırmadı mı?
Çalıştırdı.
Sana bir şeyler öğretmedi mi? Hem de ömrün boyunca öğrendiğinden daha fazlasını.
Öğretti.
Öğrendi. Başta programın gerisindeydi, kabul. Ama sonra çok daha hızlı kavruyor artık.
Ama yeri doldurulabilir, öyle değil mi?
Başka biri olsa, Murat Hoca'nın yerinde başka biri. Bunları yapabilir miydi?
Yani etrafında bir sürü genç yetenek var. E yurt dışındaki öğrencilerini de sayarsak, bak geç kalmış değilsin. Yeni birini hazırlayabilirsin.
Tabii ki buradan çekip gidebilir, kendi hayatını yaşayabilirsin. Ama ne olur? Çiçekçi kız olursun. Öğrendiğin onca şey de havaya uçup gider.
Sen bir imkansızın peşindeydin. Ama artık tecrübelisin. İstersen yepyeni bir imkansızın peşine takılabilirsin. Ama hasret dışında.
Başka kimse sana bu fırsatı tanımayacak Hasret. Murat Hoca'dan başka kimse.
Yani diyorum ki hasretten vazgeçebilirsin.
Murat Hoca'dan vazgeçme diyorum. Kendi geleceğin için.
Sesini öyle bir yere getirdim ki, onda sesten öte başka şeyleri de duyabilirsin. Bazen bir kuşun kanat çırpması, bazen bir kalp atışı, bazen öfke, bazen aşk. Bunu yapabildi. Yapabildik. Bunu ben başardım Levent. Anlıyor musun? Ben. Kıymeti benden sorulacak bir cevherden neden vazgeçeyim ki?
Bu kadar iyi mi diyorsun yani?
Karşımda tüm zamanların en iyi prodüktörü olduğunu iddia eden şahsa diyorum ki, evet. Bu kız, ortak olduğun bu gösteriye çok seyirci çekecek.
Öyle diyorsan benim söyleyebileceğim çok bir şey yok. Bu durumda kapanış solistimiz Hasret. Öyle değil mi?
Olmayacağım. Önce olanı biteni bir anlatsın bana. Bırak şarkı söylemeyi. Ben var ya hesap sormadan merhaba bile demem ona. Geçerim karşısına, bakarım gözlerinin içine içine. Sen kendini ne zannediyorsun be? Sana mı düştü benden oynamak? Allah mısın ulan derim.
Çeneni tutsan iyi edersin.
Neden tutacakmışım çenemi?
Çalışmaya devam etmek istiyorsan bunları söylememen lazım. Bırak o kendi hedefi için var gücüyle seni çalıştırmaya devam etsin.
Yani ağzıma fermuar mı çekeceğim na böyle?
Evet.
Yapamam ben be. Ağzım susar gözlerim konuşur benim. Dilime geldi miydi na buraya kadar? Dışarı çıkmazsa içeri kaçar kulunç yapar be.
İçinde tutmayı öğreneceksin Hasret. İstediğini alana kadar da vazgeçmeyeceksin.
Nasıl yapacağım ha? Nasıl yapacağım? Ben o adamı çiğ çiğ yerim be.
Bak aklıma bir şey geldi. Böyle Murat Hoca ile güzel bir anınız yok mu? Böyle ona çok kızdığın zaman gözünün önüne o anı getir. Bu sakinleşmene yardım edebilir.
Hani dans etmiştik ya bir kere. Ben böyle uçuyor sanmıştım. Sonra o çekti indirdi beni yere. Böyle yavaşça. Çok güzeldi be. Ben hiç böyle hissetmediydim.
Müzik, ışık, hava, İstanbul. Hepsi sensin. Şimdi sahnedesin.
<laughs> Uçuyorum. Yerde değilim.
Neredesin?
Uçuyorum. Yüksekte. Çok yüksekte.
Ve şimdi yavaşça alçalıp bitireceksin.
Keşke bitmese. Olmuyor işte. Ona hala çiğ çiğ yemek istiyorum.
İddia ne olacak peki? Hasret geri döndü, sen ders veriyorsun.
O mesele kapandı. Beste senin.
Beste benim.
Hı?
Senin başına bir şey mi düştü?
Yo, gayet iyiyim. Her şey yolunda.
İddiadan niye vazgeçtin o zaman?
Çünkü hasretin üzerinden böyle iddialara girmek hoş değil.
Vay! Başta öyle demiyordun ama. Göz bebeklerinde korvetin jantları dönüyordu.
Ee, o, o zamandı.
O zamandı.
Hı?
Vazgeç vazgeç. O dans mans senin kafanı karıştırmaktan başka bir işe yaramıyor. Sen sadece kendi işine konsantre ol. Senin işin o adamdan öğrenebileceğin her şeyi öğrenmek.
Yani köprüyü geçene kadar dangoza dayı de diyorsun.
Hayır, bu fırsatı kaçırma. Kendi yolunda yürü diyorum.
Çok zor be. Ne yapacağım? Ağzıma gelince dilimi mi ısıracağım?
Çimdik at.
Nasıl?
Böyle.
Ah! Ne yapıyorsun be?
Baktın dilini tutamıyorsun, bas çimdiği koluna. Kendine gel. Sonra içinden de ki, Hasret bir gün daha geçti, bir saat daha geçti, bir dakika daha geçti, sonu gelecek.
Ablam olsa o da derdi aynını biliyor musun? Bak sen bayağı hissettin beni ha. Bizim halden anlıyorsun. Sen nereden biliyorsun bizi?
Bilirim. İzmir'de sizinkilerin oturduğu mahalleye çok yakın oturdum ben.
Ay nasıl özledim mahallemi bir bilsen. Sokağını, direğini, çöpünü, Kadir, babam. Ablam zaten banko. Burnumun ucunda tutuyor hepsini de burada.
Bir çocuk vardı, şu seni kapıya bırakıyor bazen. Klarnetçi.
Aa, Cihan'ı diyorsun. O var ya çok harbidir, esaslıdır. Gözünün önünden beni bir an ayırmaz.
Bak, başın sıkıştığında çağıracağın bir delikanlı da var arkanda.